Bugün İtalya'nın Venedik şehrindeyiz. Burayı su basabiliyormuş. İstanbul'dan çalınmış olan dörtlü bir at heykeli var.
Seyahatimize Bulgaristan'ın Sofya şehrini gezmekle başladık. Ardından İtalya'nın Bari şehrine uçtuk. Bari'den otobüsle Roma'ya geçtik. Roma gecesi otobüsle Venedik'e geldik. Şu an Venedik'teyiz. Daha sonrasında ise Floransa, Milano ve Napoli'ye gideceğiz. Videoları kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba. Bugün Venedik'teyiz. Dün Roma'dan bugün buraya geldik. Gece otobüste uyuduk. Venedik'te sabah beş ellide indik. Bir saat buralarda oyalandık. Bugün de hava full yağışlı gösteriyor. Maalesef ayakkabılarımız da spor. Yine bugün ayaklarımız ıslanacak gibi. Hani millet diyor ki oh geziyorsun, eğleniyorsun falan. Gerçi bir yerde doğru yani, geziyoruz falan, iş güç yapmıyoruz ama bir yerde de bunun <laughs> çilesini bayağı çekiyoruz yani. Üşüteceğini beklemiyorduk açıkçası. Sabahın beş altısı olunca daha da üşütüyor. Yağmur olunca daha da daha üşütüyor. Ee, ama tabii ki yapacak bir şey yok. Bizi yıldıramaz. Bir daha ne zaman Venedik'e geleceğiz? Gelemeyeceğiz. Belki de geleceğiz tabii, Allah bilir. Ne kadar boş yaptım. Öyle işte, şimdi yolumuza çıkıyoruz. Hadi başlayalım. Biz bayağı üşüdük. Dedik ki metro turu yapalım. Metro yukarıdan gidiyordu. Yerin altına inmiyordur diye düşünüyoruz. Çünkü yerin altı su. Buradan bilet alma gişesindeyiz. Şu arkada da metroya giriş var. Bilet alıp metroda biraz vakit geçireceğiz. Bu buradan sola kırıyor. Bu da buradan sağ, yani yine bu taraftan sol oluyor, kırıyor. Tek ray üzerinden gidişli dönüşlü tramvay yaptı. Şey, metro artık ne denirse. Bindiğimiz toplu taşıma aracında araç birbiriyle bağlantılı değil de odacıklar halindeydi. Biz de bir odacığına bindik. Totalde bir buçuk iki kilometre falan gidiyor. Yani en baş durakla en son durak zaten üç durak var. Bu üç durakta bir buçuk, en fazla iki kilometre falan. Yani üç kilometre değildir yani. Çok az bir gitme yönü vardı. Yürümeye devam ederken böyle bir restoran tarzı bir şey gördük, bir yer ve makarna aldık. Bir makarnayı iki tabağa böldürdük. Bu şekilde bayağı küçük bir porsiyon oldu. Ama makarna yemiş olalım işte.
Makarnamızı yedik, fena değildi. Bence dünkü brokoli makarnadan iyiydi tat olarak.
Ya tat olarak belki iyiydi ama ben diğerini tercih ederim çünkü miktarı daha fazlaydı falan.
Yani miktar olarak tabii ki diğeri daha fazlaydı.
Evet.
Bu
Hem o da iyiydi yani, bence o da iyiydi.
o değişik bir tattı yani, kötü diyemeyiz. Çünkü bir yemeğin pişirme stilleri doğru yapıldıktan sonra tadını beğenmememiz onun kötü olduğunu gösterebilir. Ben yine boş <laughs> yapmaya başladım. Şimdi bir yerlere doğru gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz. Şu an e, görünürde görüntü güzel. Ancak bu suyun kokusunu alıyorum. Ve hoş bir koku değil. Görüntü olarak güzel ancak koku olarak maalesef sınıfta kaldı. Zaten buraya gelmeden önceki okuduğum yazılarda şey yazıyordu. Olur da hani sandalla falan böyle bir tura çıkarsanız e, buradaki sulara ellemeyin çünkü çok kirli diyordu. Şehrin tamamında böyle bir kirli su kokusu yok. Bazı yerlerinde var. Suya yaklaştıkça artıyor. Sular kirli ve bu konuda dikkatli olmak lazım. Buralar normal cadde. Burası biraz daha geniş bile diyebiliriz. Daha dar caddelerden de geçtik. İnsanlar burada tek sıra halinde itişe kalkışa yürüyorlar. Bugün İtalya'nın Venedik şehrindeyiz. Venedik yüz on sekiz farklı adadan oluşan bir şehir. Şehirde ulaşım gondollarla sağlanıyor. Kazık tahtalar çakılmış kanalların içerisine ve kanalın üzerine bu şehir oluşturulmuş. Milyonlarca kazıkların üzerine oturtulmuş bir şehir. Gezeceğimiz birkaç farklı rotamız var. Sizlerle beraber Venedik turumuza başlıyoruz. Geldik arkamda görmüş olduğunuz Rialto Köprüsü'nün yanına. Bu köprü en başta ahşap olarak inşa edilmiş. Daha sonradan bu köprü yanmış. Yandıktan sonra onarılmış ve tekrar inşa edilmiş. Sonrasında burada bir gemi geçit töreni düzenleniyormuş ve bu köprüye yüzlerce seyirci veya binlerce artık ne kadarsa seyirci çıkmış gemilerin geçit törenini izlemek için. Sonra izleyicilerin ağırlığına dayanamayan köprü yıkılmış. Bu sefer de demişler ki bu köprü yıkılıyor, yanıyor, bir şeyler oluyor. Buraya artık taştan bir köprü yapmamız lazım demişler. Ve şu an arkamda görmüş olduğunuz köprüyü inşa etmişler. Yapıldığı bin beş yüzlü yıllardan bugüne kadar da bu köprü hala ayakta. Aynı zamanda bu şekil köprüden dünyada dört tane var. Bu şekil derken şunu kastediyorum. Üzerinde çarşısı bulunan ve aynı zamanda yayaların geçtiği için kullanılan köprü. Bu şekilde dünyada dört tane köprü var. Birisi Venedik'te, birisi Floransa'da, oraya gidince de göreceğiz. Bir tanesi de Bursa'da, Türkiye'nin Bursa şehrinde. Dördüncüsü nerede bilmiyorum, çalışmadım o konuya.
Şu an bulunduğum yer San Marco Meydanı. Hemen arkamda da San Marco Bazilikası duruyor zaten. Birazdan oraya da gireceğiz. Burası Venedik'in en alçak noktasıymış. Bundan dolayı sular yükseldiği zaman burayı su basabiliyormuş. Bak arkamda da gördüyseniz sular bir yükseldi, bir geri gitti. Sular yükseldiği zaman ilk burayı su basıyormuş. Ama basan sular da birkaç saat sonra kendiliğinden dökülüyormuş zaten. Oradan su çıktığını ikinci görüşüm. Aslında başında bekledim. Bayağı bir uzun video çektim su çıkarken kaydedeyim size de göstereyim diye. Böyle kendi videomu çekerken az önce sular yine yükseldi. İnşallah görebilmişsinizdir. Bu arkamda görmüş olduğunuz yapı San Marco Bazilikası, Venedik'in en ünlü eserlerinden biri. Aynı zamanda Bizans mimarisinin en güzel örneklerinden birisi. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü insan sırada bekliyor. Biz de sıraya girdik. Giriş üç euroymuş. İçeriği göreceğiz.
Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli.
Bazilikanın üst katında müze var. E, müzeye giriş sekiz euro. Biz müzeye gitmedik. Ancak müzenin içerisinde e, Haçlı Seferleri sırasında İstanbul'dan çalınmış olan dörtlü bir at heykeli var. Bazilikanın içindeyken bahsettiğim üst kattaki e, İstanbul'dan alınmış dört tane at heykeli sanırım buradan gözüküyor. Bu dört at İstanbul'dan Haçlı Seferleri sırasında çalınmış. Venedik'e gelmişken kaldırım taşları nasıl yapıldığını da izlemeden geçmeyelim dedik. Burada küçük bir vakumlu kepçeyle taşlar yerine yerleştiriliyor. Hoşumuza gitti, izliyoruz vallahi. Arkada da canlı müzik. Böyle Venedik'te yapılacak aktiviteler arasında bunu da düşünebilirsiniz. Şimdi ise yorulduk, oturduk, acıktık zaten. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra gezmeye devam.
Şimdi ise geldik Ahlar Köprüsü'ne. Arkamda görmüş olduğunuz köprünün adı Ahlar Köprüsü. Burada yargılanan mahkumlar hüküm giydikten sonra bu tarafta gördüğünüz hücrelerine geçerken buradaki köprüyü kullanıyorlarmış. Köprüden geçerken de artık iç çekmelerinden dolayı mı, ahlamalarından dolayı mı bu köprü Ahlar Köprüsü adını almış. Mahkumlar ömür boyu hapse mahkum edilirken bu köprüden geçiyormuş ve Venedik'i son kez görüyorlarmış. Bir mahkumun ömür boyu hapis cezasından önceki gördüğü son manzara da burası oluyormuş. Buranın havası da genel Avrupa ülkelerinde olduğu gibi hiç belli olmuyor. Bir güneş açıyor, bir yağmur yağıyor. Bir sıcak oluyor, bir serin oluyor. Bir rüzgar esiyor, bir bayağı rüzgar esiyordu birkaç saat önce mesela, bayağı üşütüyordu. Şu an rüzgar esmiyor, üşütmüyor ama yağmur yağıyor. Sonra güneş açıyor. Böyle bir değişik hava. Gezdik, gezdik, gezdik. Bitti dedik, tamam yorulduk. Oyalanıyoruz artık, oyalanıyoruz. Sonra aklıma bir şey geldi. Dedim ki bir tane kitapçı vardı. Kitapçıda bir gondol varmış. Binelim, bedavaya fotoğraf çekiliniyor. Baktık navigasyona, otobüse de bir buçuk saatimiz var. Oraya gitmek yarım saat. Kitapçıya geldik mi tekrar otogara gitmek için bir saatimiz var, tamam. Geldik buraya kitapçıya. Fotoğrafımızı çekindik. Şu an bir saatimiz var. Otogara yine yetişemeyecek gibi. Tam ucu ucuna ya da yetişeceğiz ya da yetişemeyeceğiz. Bilmiyorum, bayağı şu an koştur koştur terledik. Zaten her gezimizde böyle oluyordu. Burada taksi de yok, yayan gideceksin. Gondola binsen bin euro para vereceksin gondola. Gerek de yok. Şimdi işte otogara yetişmeye çalışıyoruz. Bakalım sonuç ne olacak.
Koştuk, Flixbus'a yetiştik. Bu sırada Ahmet cipsini bir yerde unuttuğunu fark etti. Acaba dedi ilk girdiğimiz, e, Flixbus'tan ilk indiğimiz yerde mi unuttuk acaba? Oraya gitti baktı. Maalesef Ahmet'in cipsi G G oldu. Yani kayıplara karıştı. Cipsi ve aynı zamanda Full Ice Tea'si.
Ice'in yarısı gitmişti zaten de bin poşeti önemliydi.
Aynen, bir de bin poşeti vardı. Ahmet seviyordu o poşeti.
Onunla Kolezyum'da fotoğraf çekildim.
Anılar artık bakar bakar Flixbus'ta ağlarsın. Çünkü on iki saatlik yolumuz var. Ee, şimdi Roma'ya tekrar gidiyoruz. Çünkü konaklamaya para vermemek için otobüs bulduk. Otobüs Roma'ya gidiyor. Otobüste uyuyoruz. İşte iki yüz lira civarı para verdik otobüse. Ee, tekrar Roma'ya gideceğiz. Roma'da üç saat duracağız. Sonraki otobüsümüzle Floransa'ya yola çıkacağız. Şimdilik Venedik turumuzdan bu kadar. Ee, otobüse de yetiştik. Zaten taksi <laughs> şansımız yoktu. Yetişemesek çok kötü olacaktı. Böyle Venedik'i de bu şekilde gezmiş görmüş olduk. Venedik hakkında düşüncelerimizi söyleyelim mi?
Meydan güzel. Onun dışında çok fazla şey yok bence.
Yani çok abartmaya gerek yok ama yani bence gelip görmeye değer bir şehirdi. Biz gezip görme amacıyla geldik. Gezdik, gördük. Olabildiğince minimum masraflarla.
Bir tane manyak sergiye gittik.
<clears throat>
Onu eklersin.
Aynen. Değişik bir sergiydi. Ve bedavaydı o da. Tuvalet diye gittik, sergi çıktı <laughs> şansımıza. Yani sergi olduğunu bilerek gitmedik aslında. Ee, sonra
Savaş bilgilendirme, ya ne deniyor ona? Farkındalık. Savaş farkındalık
aynen savaş farkındalık sergisi.
sergisi gibi.
Ee, sonra en son aklımıza gondolda fotoğraf çekinmek geldi. Koştur koştur oraya gittik. Koştur koştur buraya geldik. Yorgunluğumuza daha da bir yorgunluk kattık. Şimdi on iki saat artık uyuruz herhalde bu yorgunlukla. Şimdilik Venedik gezimizden bu kadar. Floransa'da görüşmek üzere. Ekleyeceğim bir şey var mı Ahmet?
Yok.
O zaman Floransa'da görüşmek üzere.